Sayın Başkanlarım, Sayın Meclis Üyelerim, Sayın Konuklar, iki bin on üç iki bin on dört eğitim öğretim yılında S B S ve L Y S sınavlarında Bodrum sıralamasında ilk beşe giren öğrencilerin ödüllendirildiği törenimize hepiniz hoş geldiniz. Törenimizin açılış konuşmasını yapmak üzere Bodrum Ticaret Odası Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Mahmut Serdar Topal'ı davet ediyorum.
Sayın Meclis Başkanım, Sayın öğretmenlerimiz, değerli veliler, sevgili çocuklar hoş geldiniz. Ee, iki bin altıdan bu yana üniversite imtihanlarında e, Bodrum'da sıralamaya giren talebe arkadaşlarımıza ödül veriyoruz. Başlığımız da çok güzel, sizin başarınızın farkındayız biz. E, gerçekten de e, değerli kardeşlerimiz yıllardır çalıştılar, çabaladılar ve üniversitede başarılı oldular. Biz bu başarılarının bu arkadaşlara hayatı boyunca sizin başarılarınızın birileri tarafından fark edileceğini ve sonra gelip sizlerden e, güzel şeyler teklif edeceğini şimdiden göstermek istiyoruz. Kesinlikle hayat boyunca siz başarılı olduktan sonra lütfen ümitsizliğe kapılmayın. Mutlaka birileri sizin başarınızı takip eder, farkına varır ve onun e, mükafatını alırsınız. Bizim de amacımız iki bin altıdan bu yana bu sizler gibi değerli kardeşlerimizin, başarılı kardeşlerimizin başarılarının farkında olduğumuzun bir ifadesi için böyle bir ödül töreni düzenliyoruz. Geldiğince sizlere küçük armağanlar vermeye çalışıyoruz. Ee, artık bu armağanları nasıl kullanırsanız onlar sizin bileceğiniz iş. Ben geldiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bundan sonraki yaşamınızda hepinize sağlık ve başarılar diliyorum. Teşekkür ederim.
Bodrum birincisi Emine Bensu Arı, Özel Merter Ortaokulu. Özel Merter Ortaokulu Okul Müdürümüz Sayın Osman Sargın da burada. Kendilerini de buraya davet ediyorum. Ve ödüllerini vermek üzere Bodrum Ticaret Odası Meclis Başkanı Sayın İlhan Ersin'i kürsüye davet ediyorum. Buyurun.
İzninizle ben de birkaç kelime söyleyeyim. Ee, bu pırıl pırıl Bodrum'un göz bebeği, gurur kaynağımız gençleri bu başarılarından dolayı yürekten kutluyorum. Onları e, yetiştiren velilerimizi kutluyorum. Ve Bodrum'da eğitimin her geçen yükselen bu grafiği bizi hakikaten çok mutlu ediyor. Hepinize bir kez daha hoş geldiniz diyorum. Teşekkürlerimi sunuyorum.
Güzel. Başarıların devamı.
B O T'de yedi yüz puan aldığım için çok gurur duyuyorum kendime. <laughs> Ve emeği geçen tüm öğretmenlerime ve anneme teşekkür ediyorum.
Herhalde çok fazla erkek yok. Onunla da gurur duyalım bari. Kadınlar daha çok imkan var. İnşallah daha iyi öğrenciler yetiştiririz.
Hocam ödül bırakmadınız ya.
Efe buraya.
Orman da burada. Kendisini davet ediyorum. Hediyelerini vermek üzere Bodrum Ticaret Odası Yönetim Kurulu Üyesi Sayın
Okumanın yaşı yok işte. Akşam Kent T V'de çıktım. Haberin olsun. Torpilden dolayı.
Hocam teşekkür ediyorum. Sizi biraz dinlendirelim.
Hakan burada mı? Kardeşi gelmiş, kardeşi gelmiş. Kendisi yok. Değil mi? Kardeşi değil mi Hakan'ın?
Biraz fazla değişmiş değil mi?
He, Hakan'ın kardeşi.
Hakan dublör mü?
Dublör.
Pırıl pırıl gençler işte.
Evet abi, memleketin geleceği yani.
Evet.
Bir de Sarara orayı da bir gömlek.
Bu kadar çok alkış oldu bu özellikle. <laughs> Yani.
Ahmet abi hikayeyi de anlat da niye sen veriyorsun? Hikayesini de anlat.
Anne babaya, öğretmenlerine, okullarına çok teşekkür ediyorum. Ee, İnşallah daha başarılı günlerini, ilerideki başarılı günlerini yine beraber göreceğiz, beraber ödüllendireceğiz. Sayın Başkanıma da teşekkür ediyorum bu eğitime verdiği sürekli katkılardan dolayı. Teşekkür ederim.
Sevgili çocuklar hoş geldiniz. Ee, iki bin altıdan bu yana üniversite imtihanlarında e, Bodrum'da sıralamaya giren talebe arkadaşlarımıza ödül veriyoruz. Başlığımız da çok güzel. Sizin başarınızın farkındayız biz. E, gerçekten de e, değerli kardeşlerimiz yıllardır çalıştılar, çabaladılar ve üniversitede başarılı oldular. Biz bu başarılarının bu arkadaşlara hayatı boyunca sizin başarılarınızın birileri tarafından fark edileceğini ve sonra gelip sizlerden e, güzel şeyler teklif edeceğini şimdiden göstermek istiyoruz. Kesinlikle hayat boyunca siz başarılı olduktan sonra lütfen ümitsizliğe kapılmayın. Mutlaka birileri sizin başarınızı takip eder, farkına varır ve onun e, mükafatını alırsınız. Bizim de amacımız iki bin altıdan bu yana bu sizler gibi değerli kardeşlerimizin, başarılı kardeşlerimizin başarılıklarının farkında olduğumuzun bir ifadesi için böyle bir ödül töreni düzenliyoruz. Biz el verdiğince sizlere küçük armağanlar vermeye çalışıyoruz. Ee, artık bu armağanları nasıl kullanırsanız onlar sizin bileceğiniz değil. Ben geldiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bundan sonraki yaşamınızda hepinize sağlık ve başarılar diliyorum. Teşekkür ederim.